Pazarcık ve Elbistan merkezli depremlerden yoğun şekilde etkilenen Türkoğlu ilçesinde ciddi zarar gören eğitim altyapısının yeniden normalleştirilmesi için çalışmalar sürüyor. Depremden sonra konteynerde eğitim faaliyetlerine başlanan ilçedeki 22 okuldan 19'u kullanılamaz hale gelince yıkıldı. Yapılan tadilatların ardından geçen sene depremi sorunsuz atlatan 3 okul ve kurulan konteyner sınıflarla eğitimin sürdürüldüğü ilçede eğitim kurumlarının artırılması için çalışmalar sürüyor. Bu kapsamda 16 okul ihalesinin yapıldığı Türkoğlu'ndaki 3 çelik konstrüksiyon okul eğitime hazır hale getirildi. Türkoğlu Kaymakamı Mustafa Nevzat Mercan, yaşanan felaketin ardından yaraların sarılması için başlatılan çalışmaların tüm hızıyla devam ettiğini, eğitim alanında 16 okulun ihalesinin yapıldığını, bunlardan 3'ünün pazartesi itibarıyla öğrencileriyle buluşacağını, 3 okulun ise önümüzdeki günlerde öğrenci almaya başlayacağını kaydetti.
Kılılı Mesleki Teknik Anadolu Lisesi, Kılılı Anadolu Lisesi ve Atatürk Lisemiz inşallah bu eğitim öğretim yılında hizmete başlayacak. Toplam 1600'e yakın öğrencimiz bu okullarımızda eğitim öğretim görecekler. Bunun yanı sıra çok yakın bir zamanda inşallah 15-20 gün içerisinde diğer 6 okulumuzda tefrişatlarıyla beraber tamamlayarak inşallah oradaki öğrencilerimizi de okullarına kavuşturacağız. Ülkemizin en önemli meselesi maarif meselesi. Biz de bu noktada deprem bölgesindeki öğrencilerimizin geri kalmaması için, okullarına kavuşmaları için büyük bir heyecan duyuyoruz. Onların mutluluklarını paylaşıyoruz. İnşallah geri kalan okullarımızı da tamamlayacağız ve Türkoğlu'nu eğitimde çok daha iyi bir noktaya getireceğimize inanıyorum. 6 Şubat 2023'ten daha iyi bir Türkoğlu'nu inşallah çok kısa bir sürede 5-6 ay içerisinde tamamlayacağımızı ve evlatlarımızı okullarına kavuşturacağımıza yürekten inanıyorum. İnşallah bu öğrenci ve öğretmenlerimizi bir ömür unutmayacağız. Onların hatıralarını yaşatmak için sınıflara isimlerini vermekle alakalı çalışmalar yapıyoruz. Hem aileleri için güzel bir jest olur, hem de gelecek nesillerin bu deprem felaketinin varlığını unutmamalarını sağlaması açısından bu projeyi de önemsiyoruz.